Yıl Eylül ayının ilk haftalarında düzenlenen yoğun ziyaretçi çeken panayır geçen sene salgın nedeniyle ertelenmişti. Geçmişte yıllık kazançlarını biriktiren vatandaşlar kış gelmeden hemen önce kurulan panayırda alışverişlerini yaparlardı. Trakya bölgesinin şu anda da yarımcasının yapıldığı bir standdayız. Buradaki bölgedeki kadınlarımız da bir yandan hamurları açıyorlar, bir yandan da yarımcalar pişiyor. Kameraman arkadaşım da ekranlara getiriyor. O zamanlar panayır bir eğlence merkezi olduğu kadar bir ticaret merkeziydi ve yıllardır devam eden panayırda kışlık alışveriş için çevre illerden gelen yüzlerce kişi geceyi traktör römorklarında kalarak geçiriyordu. Çevre köylerden, şehirlerden ve illerden gelen yüzlerce vatandaş hem alışverişini yapıyor hem de eğleniyordu. Hemen yan tarafımızda da alışverişin yanında, giyimin yanında yiyeceğin, meyve sularının, karadut gibi içeceklerinin satıldığı bir reyon var. Hemen ileride de yöresel sabunların, yöresel sabun ürünlerinin satıldığı tezgahlar var. Büyük Luna Park'ın satışların yapıldığı yüzlerce tezgahın, açık hava lokantalarının bulunduğu bir panayır. Bu yıl 9-12 Eylül tarihlerinde düzenleniyor. Pehlivanköy Sonbahar Hayvan ve Emtia Panayırı olarak da isimlendiriliyor. Trakya illerinin yanı sıra İstanbul başta olmak üzere Anadolu'dan da misafirlerini ağırlıyor.